Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Ortamına göre açılır Müslüm Gürses. Bileğin üstünde jilet, damar der ki kes. Kafa zoom olunca kesilir birden nefes. Birinci şifalı içeceğimiz Efes. Ya sahil kenarında ya köşe başında, ya kardeşlerinle ya da yalnız başına. Yanında Red Bull olmazsa olmaz ki valla. İkinci şifalı içeceğimiz vodka. Dünyanın döndüğünü tekrardan belirtir. Onu içmediğimizde dünya sabittir. Onu içmek için çizgi çekilmelidir. Üçüncü şifalı içecek kokaindir. Dışarıdan baktığın zaman masum bir ottur. Ottur ama harbiden de günahı yoktur. Tek günahı hafızaya formatı çakar. Dördüncü şifalı içeceğimiz esrar. İkide bir durmadan hep zam yapsalar da, ne yapalım, iyi gelir efkar bastığında. Bütün efkarı veririz çıkan dumana. Beşinci şifalı içecektir sigara. Şifalı içecekler böyle sürer gider. Haftaya bu bestem illaki devam eder. Abbas Alı Servet size yeniden söyler. Harbi büyük orospu çocuğusun Fener. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Alacaksın eline yarım damacana. Folyoyu takıp geçireceksin kovaya. İki kapak çekersen olursun müptela. Altıncı şifalı içeceğimiz kola. Nal buradan isteyeceksin naylon poşeti. İnceden akıtmalısınız nevaleyi. Bir nefes çeksen de sik şeker kız kendiyi. Yedinci şifalı içeceğimiz bali. Kafayı güzel etmeye kokusu yeter. Sakın yanında sigara yakmayın gençler. Kafası medyum memişin halinden beter. İlk ayın şifalı içeceğidir diner. Sansürü veriyoruz, geldik kimyasala. Bulmak için ineceksin tarla başına. Zerzevat gerektirmez, yeterli bir soda. Dokuzuncu içeceğimiz Meryem Ana. İlk önce sol koluna lastiği geçirin. Lastikten damara ine ucunu verin.
Sonra en kralını görürsün tribin. 10. şifalı içecektir eroin. Anneniz şifalı şeylere kızıyorsa, sakın ola kimyasala girme diyorsa, bir kereden bir şey olmaz söyleyin ona. Şifalı içecek tüket, sağlıklı yaşa. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.